Merhaba, ben Deniz. Şu an Melekler Mekanı'ndasın. yirmi dokuz Eylül Koç burcunda Dolunay hakkında bilgiler vereceğim size. Bu dolunayın diğer adları Mısır ayı, Zarzor ay, Sonbahar ayı, Düşen Yapraklar ayı, Şarap ayı, Şarkı ayı, Hasat ayı gibi isimlerle de anılır. Sonbahara, ekinoksa en yakın dolunaydır. Genellikle Eylül ayında olsa da Ekim ayında da görülebilir. Bu ay denge, bolluk, hasat, minnettarlık, kehanet, ruh çalışmaları, dönüşüm, ocak ve ev ile alakalıdır. Bu bir e, süper ay aynı zamanda. O yüzden etkileri tabii ki daha fazla hissedilecektir. Ve ruhsal düzeyde Koç burcundaki hasat dolunayı yıl boyunca başlattığımız kendi keşfimiz ve kişisel gelişim yolculuğumuzu düşünmeye davet edecektir. İlerlememizi değerlendirmek, başarılarımızı kutlamak ve gerekli ayarlamaları yapmak için hayatımızın amacıyla uyumlu kalmak zamanıdır. Kendinizi bir kişilik keşfi yaparken bulabilirsiniz. Kimliğinizi sorgulamak ve ilişkilerinizde başkalarına karşı kendinizi önceliklendirme konusunda bir dengesizlik olup olmadığına karar vermek durumundasınız. Koç burcundaki bu dolunay bu yılın Nisan başında Koç burcundaki yeni ay ve güneş tutulmasıyla bağlantılıdır. O zamanlar belirlediğiniz niyetler ne olursa olsun bu onların meyvelerini vereceği ve gerçeğe dönüştüreceği bir zamandır. Bu niyetlerin daha fazlası haline gelip fiziksel forma dönüşmelerinin zamanıdır. Koç sana bunu getiriyor. İhtiyacın olan enerji bu. Size daha fazla cesaret ve güven vermek için bu koç enerjisini kullanın. Tutulma yaklaşırken Koç burcuyla birlikte duygularınız daha yüksek olabilir. Kendinizi sinirli, kızgın ve daha agresif hissedebilirsiniz. Kararsız tutulma enerjileri zamanı güçleştiriyor. Zamanı geldi aslında, daha fazla istikrar bulun ve hayatınızda temel oluşturmak için kendinizi hizalayın. Koç burcu enerjisi bunun için size cesaret ve motivasyon getirir. Bu dolunayda bu titreşimleri hissedin ve bunların sizi rahatsız eden enerjileri bırakmanıza yardımcı olmasına izin verin. Ruhunuzun istediği hayata uyum sağlamanızı engelleyen her ne varsa. Yılın karanlık yarısı geliyor. İçsel benliğinizle bağlantı kurma zamanı.
Bu Koç dolunayı sırasında dikkate alınması gereken en önemli olaylardan bir tanesi, kendinizi ön planda tutuyor musunuz? Kendinize yeterince değer veriyor musunuz? İlişkinizde kendi bireysel benliğinize yer açıyor musunuz? Kendi ihtiyaçlarınızı çok fazla onurlandırıyor ve iyi bir ortaklık kuramı kurabiliyor musunuz? İşte burada ihtiyacınız olan öz değerinizi yükseltmek için kullanmanız gereken kristalimiz güneş taşıdır. Kendi doğrularınızı dile getirmek için kullanabileceğiniz kristal kyanit taşı. Amazonit cesaret için kullanılabilir ve Goldstone hırs için kullanılabilir. Peki nasıl bir ritüel uygulamalıyız? Koç burcu bir ateş burcudur. Bu ateş ritüellerini dolunayda özellikle yapabilirsiniz. Kırmızı veya turuncu bir mum tercih edin ve alevi üzerinde meditasyon yaparak düşünün. Bunu yaparken ateşin sizi niyetinize ulaştırırken alıkoyabilecek her türlü engeli veya korkuyu yakıp kül ettiğini hayal edin ve bunun akabinde niyetlerinizle örtüşen güçlü onaylamalar yapın. Bunları her gün tekrarlayın. Özellikle dolunaydan önceki ve sonraki günlerde hedeflerinize olan bağlılığınızın bir hatırlatıcısı olarak hizmet etmelerine izin verin. Dışarıda vakit geçirerek hasat dolunayın ışıltılı enerjisinden yararlanın. Yeniye yer açmak için eskiyi serbest bırakmak şarttır. Büyümenizi engelleyen sınırlayıcı inançları, alışkanlıkları veya durumları yazın ve daha sonra evrene teslim olmanın bir eylemi olarak bu listeyi güvenle yakın. yirmi dokuz Eylül'deki bu dolunay hayallerinizi gerçekleştirmenize ve değişimi cesaret ve dayanıklılıkla kucaklamanıza yardımcı olacak güçlü enerjiler yayıyor. Bu enerjiyi sevgiyle kullanın.